Yüklemeniz gereken harika uygulamalar serisine hoş geldin. Öyleyse tekrardan hoş geldin. Umarım ki iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. En ama en önemlisi bu. Ve ayrıca katılımınız için çok ama çok teşekkür ederim. Mükemmel uygulamalar önermişsiniz. Bu noktada hemen şunu da söyleyeyim. Önerdiğin uygulama varsa bunu da yorum bölümüne bekliyorum. Öyleyse gelen hem yorumlardan yola çıkarak hem de kendim araştırarak ya da kendi kullandığım uygulamalardan size mükemmel uygulamalar hazırladım. Ve videonun açıklama kısmında uygulamaları da erişebilirsiniz. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden hemen ilk uygulamaya geçiş yapalım. Photo Room. Şimdi şöyle bir soruyla başlayalım. Şu fotoğrafı birkaç saniyede oluşturabileceğinizi söylesem ne dersiniz? Evet, Photoroom bunu bizim yerimize yapıyor. Photoroom hem iOS hem Android'de bulabileceğiniz bir fotoğraf düzenleme uygulaması. Öne çıkan özelliği ise yüklediğiniz fotoğrafın arka planını profesyonel bir şekilde silmesi ve bu konuda yaptığım denemelerde de oldukça düzgün bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Photoroom'u bir portre fotoğraf için kullanabileceğiniz gibi aynı zamanda ürün ya da yemek fotoğrafları için de yani farklı fotoğraf türleri için de kullanabilirsiniz. Arka planı silinen fotoğrafa çeşitli şablonlar seçerek yüklenebilirsiniz diyeceğiniz mecraya uygun hale de getirebilirsiniz. İçerisinde YouTube, Instagram ya da profil fotoğrafı gibi pek çok alana özel şablon mevcut. Böylece daha hızlı bir şekilde de fotoğraflarınızı düzenleyerek tasarımları hemen kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Buna ek olarak ise PhotoRoom ücretsiz bu uygulama fakat fotoğraflara watermark eklemekte. Tabi bunu kaldırmak için ücretli abonelik sunuyor ama şöyle bir tavsiye verebilirim ki eklediği watermark'ı fotoğrafın köşesine ekliyor. Eğer ki siz fotoğrafı biraz crop'larsanız bu durumda aslında e, oturmaktan da kurtulmuş olursunuz. Bunu da söylemiş olayım. Ama tabii e, hem uygulamayı geliştirenleri desteklemek isteyenler için hem de premiumla ben daha rahat daha kaliteli bir şekilde bu işlemi yapmak istiyorum diyenler için de seçenek mevcut. Öyleyse bir diğer uygulamaya geçelim ve bunu aslında pek çok kişinin bileceğini tahmin ediyorum. Bu da nedir? CapCut. CapCut sizler sayesinde keşfettiğim bir uygulama oldu. Yorumlar için çok teşekkür ederim. Telefonunuzda profesyonel ve detaylı video düzenlemesi yapabileceğiniz mükemmel bir uygulama. TikTok'ta, Instagram'da ya da YouTube'da introlarını gördüğünüz pek çok videonun aslında bu uygulamayla yapıldığını da belirtmek istiyorum. Oldukça pratik ve kullanışlı olan CapCut, kullanıcılara öğrenme süreci gerektirmeden doğrudan düzenlemeye başlama imkanı sunuyor. Uygulama içerisinde kırpma, format ayarlama, pozlama, parlak kontrast kontrolü gibi temel işlemlerin yanı sıra en çok dikkat çeken özellikleri ise ses ve video efektleri ekleme konusunda da oldukça detaylı seçenekleri bizlere sunmakta. Bu yüzden de pek çok kişi kullanıyor. Özellikle efekt galerisinin oldukça başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Düzenlediğiniz videoyu kaydederken 1080p seçeneğini sunması ve watermark eklememesiyle beraber ve ücretsiz bir uygulama olmasıyla beraber de bence mükemmel bir uygulama. Mutlaka yükleyip bakmanızı tavsiye ederim tavsiye ederim böyle bir ihtiyacınız varsa. Fresh Balls. Fresh Walls 4K ve HD kalitede binlerce duvar kağıdına ulaşabileceğiniz bir uygulama. Minimal, soğut, doğa gibi çeşitli kategorilerin yanında telefon marka ve modelinize özel duvar kağıdı paketlerini de indirebiliyorsunuz. Telefonunuzu kişiselleştirmek için bize oldukça güzel seçenekler sunuyor. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Buna ek olarak ise Fresh Walls içerisinden beğendiğiniz duvar kağıdını favorilere eklemek, daha sonradan ulaşmak isteyenler için tasarımcıyı takip etmek gibi seçenekler de var. Uygulamanın olun olumsuz yanı olarak tek şunu söyleyebilirim. Duvar kağıdını uygulamadan önce bir reklam çıkarıyor. Böyle bir olayı var dezavantaj olarak ama reklamdan sonra herhangi bir problemimiz yok. Duvar kağıdını uygulayabiliyoruz. Oldukça sade arayüzü ile beraber fresh, taze bir telefon arayüzüne ulaşacaksınız. Hemen diğer uygulamaya da geçelim. Fakat öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Bu içerikleri sizler için hazırlıyorum. Destek olmak adına birkaç saniyenizi ayırıp çok değil Videoyu beğenmeyi unutmayın. Geri dönüşleriniz ve desteğiniz benim için çok ama çok önemli. Ve bir sonraki uygulamamız ise Tilla. Şimdi Tilla şöyle bir uygulama. Günümüzde kendimden örnek vereyim. Pek çok farklı platformda aboneliğim var. Spotify, Netflix, Amazon, Adobe uygulaması ve paketi. Buna ek olarak son ayda Apple müziğe kaydolmuştum. Farklı bir iki uygulama daha mevcut. LastPass uygulamasını kullanıyorum ücretli bir şekilde. Notion uygulamasını kullanıyorum. Bunun gibi pek çok farklı yere aboneliğimiz mevcut. Ve bunların her birinin Ödeme tarihleri farklı, her ay çektikleri e, ücret miktarı tabii ki farklı ve bunun takibini yapmakta zorlaşabiliyor. İşte Tilla tam olarak burada karşımıza çıkıyor. Biz burada kullandığımız çeşitli abonelikleri girerek, onların ücretlerini de girerek doğrudan her ay ne kadar fatura kesiliyor, ne zaman ödeme tarihi gelecek bunların bildirimini bize veriyor. Normalde bunu harici olarak telefonumuzdaki alım satıcıdan da yapabiliriz ama şöyle bir farkı da var. Tilla ile beraber bütün bunları girdiğiniz zaman o ay mesela bu aboneliklere toplam ne kadar para harcadınız? Yıllık olarak ne kadar para harcıyorsunuz? Bütün bunları detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz ve bu da aslında sizi şaşırtıyor. Ne kadar çok küçük küçük şeyleri topladığımız zaman fazla para harcıyormuşuz. İşte bu harcamaları kontrol etmek, doğru zamanda abonelikleri sonlandırmak ya da Bütçemizi birazcık tutumlu olmak istiyorsak bu konuda bize fayda sağlayacak bir uygulama. Böylece Tilla ile beraber de aslında bütçe yönetimi konusunda bize fayda sağlıyor. Bunu sadece uygulamalar ya da abonelikler olarak düşünmeyelim. Bir elektrik faturası, e buna ek olarak atıyorum ki kira aydatıdır işte, ya da site aydatıdır. Hani bu tarz faturaları da ekleyebiliriz içerisine. Ve böylece doğru zamanda aboneliğimizi sonlandırarak da kurtulabiliriz. Çünkü biliyorum ki pek çok kişi ödeme tarihini kaçırdığı için için tekrar bir aboneliği kullanıyor. Sonra tekrar bitiyor. Sonra bir daha oluyor. En azından benim öyle oluyordu. İşte Tilda tam bu noktada bize fayda sağlıyor. Olumsuz olarak şunu söyleyebilirim. Ücretsiz versiyonda sadece 5 adet aboneliği içerisinde bağlayabiliyorsunuz. Bu noktada daha fazla abonelik ya da veri girmek isterseniz de Tilla da bizden ücret talep ediyor. Fakat hatırladığım kadarıyla abonelik şeklinde her ay bizden para almıyor. Burada tek seferlik bir ödemesi var en son 24 liraydı diye hatırlıyorum. Bu noktada bunun takibini video izlediğiniz tarihe göre tabii ki sistem değişmiş olabilir. Fiyatlar değişmiş olabilir. Buna girip kendiniz de bakabilirsiniz. Burada şunu da söylemek istiyorum. Tilla'nın Türkçe olması da bence mükemmel. Bu noktada hemen şöyle güzel bir tavsiye de vereyim. Eğer ki ücret vermeden ben bu aboneliklerimi kontrol etmek istiyorum diyorsanız burada Türkçe değil ama İngilizce olarak kullanabileceğiniz subscription uygulaması var. Bu uygulamayı da videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada herhangi bir uygulama ekleme limiti yok. Bütün aboneliklerinizi ekleyebilirsiniz. Bu da tamamen ücretsiz. Sadece İngilizce ve bu arada arayüzleri de bayağı benziyor. Ona da bakabilirsiniz. Böylece Tilla'yı da tanımış olduk ve Tilla ile beraber subscription uygulamasına tanımış olduk ve bir diğer uygulamaya da geçiş yapalım. Bu arada hızlı bir şekilde size faydalı bir içerik üretmeye çalışıyorum ve hızlı bir şekilde de konuşuyorum ama birkaç saniyeni ayırıp videoyu beğenmeyi unutma desteklerin benim için çok önemli. O yüzden bekliyorum geri dönüşünü ve hemen bir diğer uygulamaya geçelim. Pixel Flow. İçerik üreticisi, yayıncı ya da aktif bir sosyal medya kullanıcısıysanız Pixel Flow galerisindeki şablonlardan seçerek harika giriş, tanıtım animasyonları oluşturabileceğiniz uygulamanın kullanımı oldukça kolay. Seçtiğiniz şablonu dilediğiniz gibi düzenleyerek kişiselleştirebilir, hızlıca kaydederek paylaşabilirsiniz ve böylece oldukça akıcı introlara ve girişlere ya da outro yani çıkış da yapabilirsiniz. Sahip olabilirsiniz. Örneğin Reels videosu olsun, TikTok videosu olsun ya da YouTube videonuzun girişine olsun bir animasyon ya da bir açılışa ihtiyacınız varsa bu noktada işinize yarayacak bir uygulama olacaktır. Bu noktada uygulama çok estetik ve güzel seçenekler bizlere sunuyor. Bakmanızı tavsiye ederim ama olumsuz olarak yine aynı şeyi söyleyeceğim. ücretsiz versiyonda Watermark ekliyor köşeye ama yine bunu da kırparak halledebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Öyleyse ve öyleyse hemen bir diğer uygulamaya da geçiş yapalım. Bu uygulamayı biraz hızlı bir şekilde tanıtacağım. Bana çok fazla hitap eden bir uygulama değil ama sevenlerin olacağını düşünüyorum. LED Edge Lighting. LED Edge Lighting bildirimlerinizi kişiselleştirebileceğiniz bir uygulama. uygulama ile beraber uygulama bildirimleri, çağrı, mesajlar için LED ışıklarla beraber uyarı alabilirsiniz. Aynı zamanda bildirimler için ışık şekli, rengi, boyutu gibi ayarlamalar da yapabiliyorsunuz. İstediğiniz uygulamalar için LED edge lighting'i aktifleştirebilir. Dilerseniz de yalnızca SMS, çağrı ya da uygulamaya özel olarak da kullanabilirsiniz. Eğer ki Samsung kullanıyorsanız kendisinde bu özellik var ama diğer telefonlarda olmayabilir. Bunun için de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi oyundan önceki son uygulamam ise tamamen size fayda sağlayacak ve pozitif anlamda kendinize geliştirebileceğiniz bir uygulama. Peki bu uygulama nedir? Bu uygulamamız ise Mindlink. Bazen bir sosyal medya platformuna girip zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor olabilirsiniz. İşte tam bu noktada Mindlake size zaman yönetimi konusunda fayda sağlayacak bir uygulama. Uygulamanın içerisinden belirlediğiniz farklı uygulamalara bir zaman ekliyorsunuz ve bu zamanı açtığınız zaman Mindlink size oldukça komik, eğlenceli animasyonlar ya da gifler çıkarıyor ve bu şekilde de evet işte süreyi açtım yine diye kendinizi yönetebiliyorsunuz. Aslında bunu pek çok telefon içerisinden, iPhone'da mesela kendisinden yönetmek var ama Burada biraz daha espriyle işte giflerin çıkması vesaire daha eğlenceli hale getirmiş. Böylece bunu çok acıklı bir şekilde değil daha tatlı bir şekilde çözebilirsiniz. Böylece sosyal medya kendini kaptıran ve zamanı daha verimli bir şekilde kullanmak isteyenler için eğlenceli hatırlatmalar oluşturabileceği keyifli bir uygulama. Ve son olarak bonus bir oyun ile videoyu bitirelim. Ve bonus oyunumuz ise Bones Masters. Boss Masters eğlenceli oyunlardan biri ve hedefimiz pengueni en uzak noktaya fırlatmak ve mümkün olduğunca puan toplamak. Oldukça basit ve oldukça keyifli ve video da burada bitti. Ve böylece videoyu da tamamlamış olduk. Eğer ki kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Hem fotoğrafçılık hem teknoloji hem de bu tarz uygulamalar üzerine pek çok farklı içerik üretiyorum. Seni de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarım. Öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.